Ey umudumun kandili, gözyaşımın mendili. Dağdan bayırdan aşırmadığım, gözden gönülden düşürmediğim. Duayla büyüttüm, türküyle yürüttüm, bazlamayla doyurdum. Güneşim, ayım, yavrum, bir denem özayım. Acı haber tez ola işte, elim ayağım dolaştı. Düğüm düğüm oldu boğazım. Lokmamı yiyemedim, bir şey de diyemedim, dondum kaldım, ne edeceğimi bilemedim. Ey koca fen, arkadaşım, yavrum, can yoldaşım. Tencerede aşım, dinmeyen gözyaşım. Nettin lan, nere gittin sen? Benim yiğidimin ölüm nesine? İnsan hiç haber etmemin nesine? Olaydı habarım, bu halımdan koşarak, dağ taş aşarak geçerdim karşısına Ezrail'in. Yavrumu bırakın, beni alın derdim. Ey umudumun kandili, gözyaşımın mendili, güneşim, ayı, yavrum, bir denem özayım. Ben giderdim ya yavrum senin yerine, sensiz yaşamak benim neyime? Sana kurban olayım, kavuştursun bizi Tanrım, seni cennette bulayım.